Ne balık yani kardeşim, baksana.
Hı.
Bunun cinsi ne acaba? Ee, dün attığımız tuzağı kontrol ediyoruz. Aynen ikisi de duruyor. Mahmut abi gibi oldu. Etmek istersen.
Tebrik ederim.
Kendimize bakalım. Bakın balıkları atıyoruz şu an. Vira vira vira. Bakın bu küçük tuzaktan bile kaç tane yakalandı. Gel bakalım.
Yok yok.
Canım benim. Bak buraya çek, buraya çek. Farklı bir yapalım, belki hayvanlar bu çavdar ekmeği seviyor.
Açık büfe. Açık büfe.
Sen annenden izin aldın mı lan buraya gelirken? Evet, şu anda şey yapıyoruz. Geçen Sazlıbosna'da e, yaptığımız beş litrelik su şişesinde yapmıştık. Bu beş mililitre mililitre mi?
beş yüz mililitre.
Aynen. Şimdi bunu da deneyeceğiz. Bakalım olur mu? Geçen zaten denemek için yapmıştık. Harbiden de üç dört tane mi ne balık yakalamıştık. Ya amacımız yemek değildi. Şimdi buradaki şeyi yapacağız. Tatlı su göletinin potansiyelini ölçeceğiz. Nasıl hani geliyor mu gelmiyor mu diye. Ya bu bunlar gerçekten çok zor ama yine de deneyecek. Mahmut abi gibi oldu. Deneyecek. Benim o videomu izle ha.
İzlerim abi.
Sazlıbosna. Bunda yakalanmayabilir çünkü. Şimdi bunu bir şekilde açtık. Biliyorsun değil mi sen bu tuzağı? Bilmiyor musun? Konuşsan oğlum.
Bilmiyorum demek bize yakışır mı?
<laughs> Oo.
<laughs> Yakışır da yani.
Ergen, ergenlerle uğraşıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi kardeşim,
En azından üç harflerden korkmuyoruz, evet.
yani ben de korkuyorum.
Tabii evet.
Tabii canım korkuyorum.
Evet. Hikayelerine dayanamıyorsunuz da.
Akşam görürsün ateşin yavaş. Neyse.
Oldu kardeş.
Şimdi bak kardeşim sana anlatayım o zaman, sen anla. Takipçilerimiz de anlar zaten.
Tamam.
Ee, şimdi bak şu şekilde yapıyorsun, tamam mı sen bunu?
Tamam.
Bunu şu şekilde içine soktun. Ee, bunu iple buralarına delik açacağız şimdi bıçakla. İple bunu sabitleştireceğiz. Bu şekilde kalacak. İçine de bu ekmek parçalarını atıyoruz. O ekmekleri de versen sana zahmet. Dur ben getireyim. Neyse. Ekmekleri de içine atıyoruz sadece, tamam mı?
Tamam.
Bunun içine giren balık zaten burası durgun su olduğu için çok daha çabuk girecekler. İçine giren balık bu çevresinde şeffaf gördüğü için zannedecek böyle bir kayanın içine girmiş gibi. Şu, çünkü şuradan bir girme havası yaşayacak. Ondan sonra panik yapan hayvan geri çık girdiği deliği bulamıyor.
Hmm, anladım.
Aynı bir arının bir delikten girmesi gibi yani. Ondan sonra artık sabah bakacağız kaç tane var. Şimdi bak getir istiyorsan yanaştır. Bak şurayı deliyoruz. Elimi delmeyeyim. Niye delmedi lan bunu?
Deldi.
Deldi mi? Delmiş lan harbiden. Bak kardeşim.
Özür dilerim.
No problem. Şimdi dostum bak bunu şöyle ipi tek tek mi yapsak? Sen annenden izin aldın mı lan buraya gelirken?
<clears throat> Yani bizim evde artık o izin falan yok ya.
Ha, anladım.
Kalmadı.
<laughs> Şaka yapayım, alınmıyorum değil mi lan?
Çok alındım, ağlayacağım birazdan. Bas vay nasıl bana annenden izin aldı mı der.
Bu niye olmadı ya? Bir dakika.
Oldu abi, siz çok uğraşıyorsunuz.
Yok yok, ee, küçük ya, ondan biraz sıkıntı yaşadık. Hayır yani. Yani önemli olan kabataslak milletin kafasına bir şey olsun. Atıyorum bir yerde şey yaptığında balıklar da yenir yani. Alıp böyle ateş düşürmeden de direkt lüp atarsın ağzına. Ha, kötü haber.
Yırtıldı mı?
Yırtıldı. Bir tane daha delik açacak. Ne de gerek yok ama motor sesi mi geliyor bana mı öyle geliyor?
Motor sesi geliyor.
Ama
Suyun içinde bu birbirinden ayrılmaz.
işte o onu biz yaşadık, ayrılıyor.
Ayrılıyor mu?
Evet. Yani iki yerinden bağlasak. Sen kaç yer demiştin?
Bir yerinden bağlasanız yeter dedim. Tamam, iki tane yapalım.
İki yapalım onu. Yoksa ben pek hiç ümitli değilim yani ama geçen de ümitli değildim. Ama çıktık yani, dört tane yakaladık.
Hmm.
Araba geliyor.
Offroad arabasıdır muhtemelen gelen.
Ormancı arabası olmasın da.
Niye ki? Yanlış bir şey yapmıyoruz ki.
Kamp yapıyoruz kardeşim. Şimdi bunu yaptık ya kardeşim.
Hı hı.
Bir de bunu şey yapmak var. Ee, sopaya sabitlemek var. Çünkü biliyorsun su dalgalı, alıp götürür. Yakalar ama biz çıkaramayız. Anladın mı? Kaybolur gider yani. Neyse şimdi şundan alalım birazcık. Şöyle ekmekleri şu şekilde yapıyoruz. At içine gitsin. Çok fazla da abartmamak lazım. Biraz daha hani biz çeşit farklılığı yapalım. Belki hayvanlar bu çavdar ekmeği seviyor.
Açık büfe. <laughs> Açık büfe.
<laughs> Aynen öyle.
Otellerde.
Ama çok basit bir şey oldu ya.
Pet şişe küçük.
Pet şişe çok küçük işte. Neyse bulamadık hacı.
Ya bu zaten çok spontane gelişen bir kamptı abi. Yani sizinle iki gün önce konuştuk biz. Bu akşam buradayız yani çok.
Ya tabii canım, onu herkes biliyor da. Neyse iş görür o. Sıkıntı yok.
İleriki yapacağımız kamplarda telafisini yaparız.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kardeşim şöyle ekmekler burada dursun. Şu ipten de birazcık alacağım böyle kardeşim izninle. Tamam. İpini geri saralım, koyalım. Şimdi şeye gidiyoruz. E, gölete gideceğiz. Gölette monte ederken açarız. Şimdi kardeşim e, geldik. Şöyle çekebilirsin. Göletin hemen kenarına bir buçuk litrelik su bulduk. Su şişesi bulduk. Su nereden çıktı? Şimdi kardeşim bunu şöyle yine aynı aynı usulle. Buraya bak lan.
Geliyor.
Aynı usulle. Ee, şuradan mı kestik? Geçen ben nasıl kesmiştim lan ben bunu?
Ümit vaat eden bir tuzak e, kurmuş bulunuyoruz. E, artık şu şekilde. Dur bakalım. Bunu böyle bir D N'ye bağlıyoruz. Bunu da suyun içine atıyoruz ki neden? Neden?
Balıkları yakalayabilelim.
Hem o hem de
Oradan kurbağa yakalarsınız.
Yo yo buraya da gel. Hatta bak gördün mü kurbağayı?
Abi bir şey soracağım. Siz burada eğer balık yakalamak istiyorsanız o ipin çok uzun olması lazım.
Kardeşim. Oo burası tam yeri. Bak bak balıklar şimdiden geldi, inanır mısın?
Onlar kurbağa yavruları abi.
Kardeşim balık onlar. Bak şöyle iyice itiyoruz iyice. Tam kamufle oluyor, anladın mı?
Hı hı.
Sonra bunu da dikiyoruz ki kaybolmasın. İnşallah bunu herhangi bir beşeri faaliyet buradan çekmez. Yoksa bütün emek boşa gider. Bak bak içine girdiler lan. İnanamıyorum. Oho, yiyorlar bile. Gel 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 gel. Gel gözün görsün gel.
Allah.
Bak görüyor musun ekmeklerin olduğu yere bak.
Ha, onu kameradan evet girmişler.
Bak balıklar. Bak gördün mü?
Onu çok zor gösteririz kameradan.
Ver bir.
Uzak.
Dur lan atma beni. Ekmek nerede? Ha bak şurada beyler, görüyor musunuz? Şimdiden girmeye başladılar. Bak ekmek kıpırdanıyor bak. Bu, bu şimdi Allah için kurbağa yavrusu mu bu?
Evet abi, bunların hepsi kurbağa.
Ya bir git işine ya. Kurbağa yavrusu görmesek diyeceğiz ki kurbağa yavrusu. Bak bak burada da bir sürü var.
Yani belki yumurtaları olabilir şeylerin. Daha yeni yumurtadan çıkmış balık yavruları olabilir ama
Yok yok bunlar bildiğin şey.
bana daha çok kurbağa yavrusu gibi geldi. Yani gölün ortasına sallasanız siz bu keserdiniz onu.
Ha, harbiden ya. Heh, şimdi geliyorsun.
Evet.
Tamam şimdi söyle bana. Kanka bak şimdi bakalım. Bence daha bak bırakmadan bence bir sürü yakalamışızdır. Bak ekmeğin bir tanesi dışarı çıkmış. Bak gel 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 bak bir sürü yakalamışız bak.
Bir tanesi bak zıplıyor.
Oo bir tanesi zıplıyor zıplıyor baba, gözü mü? Evet. Bak bir sürü. <laughs> Allah'ın işine bak ya. Gördün mü dostum?
Evet. Hiç sabah beklemeye gerek kalmadı.
Kaç tane var? yirmi tane var ha. yirmi yirmi beş tane var.
Direkt girdi.
Yani daha beş dakikada yakaladık bu kadar.
Gelsin gelsin yakalasak.
Görünüyor şu an.
Sen bir dahisin dostum. Neyse biz bunu bırakalım. Bir tanesini yakaladım. Bak. Bu neresi kurbağa kanka? Hani bunun kurbağalık bir yerini göster bana. Kurbağaya benziyor mu?
Değil.
Hı. Lan çok tatlısın lan.
Bunu da öpün.
Ne mi istiyorsun? Bırakıyorum bak gör. Güle güle bak şurada. Bizim adamımız bu.
Bunları ne zaman bırakacağız?
Bunları kanka yarın gelip bir daha bakarız. Bunlar zaten ölmez, yemek yer. <laughs> Hiç öyle bakma dostum. Kavga edelim yoksa. Ha, bunu böyle bırakıyoruz. Şu anda e, dün attığımız tuzağı kontrol ediyoruz. Aynen ikisi de duruyor bak, gördün mü kardeşim?
Hı hı.
Lan kurbağa çekil lan buradan. Haydi bismillah. Ananı avradını. Ah! En büyüğü, en büyüğü, en büyüğü. Üç tane gördün mü nasıl fışkırttılar?
Evet.
Allah vere de inşallah hani bizim... Gel bakalım. Görünüyor mu?
Görünüyorlar abi. Hem de çok iyi görünüyorlar. İrili ufaklı bayağı yakalamışız.
Evet. Evet evet. Dün daha fazla vardı sanki he?
Dün daha fazla vardı ama bu büyükler, büyük balıklar yoktu içinde.
Evet büyükler vardı. O en büyük de zaten açar açmaz fırladı. Bakın işte iş yar işe yarıyor yani. Bunun büyüğünü yapsanız daha büyüklerini yakalarsınız.
Ama ağzının dar olması lazım, ona dikkat edin.
Bu da şey yani.
Kaçamasınlar.
Aynen öyle.
Şu an bulanık görünüyor. Niye bulanık görünüyor? Hı, odakladı.
En büyüğü. Şunu çek bir. Hop. Bayağı bir orta parmak büyüklüğünde balık yani kardeşim, baksana.
Hı.
Bunun cinsi ne acaba?
Bilmiyorum abi.
Bunu da öpeyim mi?
Yani öpme, onu dün öptünüz.
Ha öpmüştüm ama bunu da öpeyim. Canım benim. Ben seviyorum hayvanları.
Çekemedik. Kameralar için bir daha öpebilir misiniz?
Kardeşim gitti artık öpmem onu. Hadi senin için bir daha öpeyim. Kimse bakmıyor değil mi buna?
Yok yok.
Canım benim. Bak buraya çek, buraya çek.
Bakın balıkları atıyoruz şu an. Var mı dışarıda kalan?
Ya bir tanesi atladıydı ama hareket de etmiyor.
Nerede?
Göremiyorum. Başladı.
Evet, şimdi arkadaşlar dün takmış olduğumuz küçük tuzağımızı çekiyorum. Biraz bismillah. Oo, bunda da bayağı var.
Burada minicikler var.
Evet. Değişik cinsler var ama içeride.
Öf, minicik karanlık ya.
Çıkalım içeri. Ekmeği atalım yesin millet. Görüyor musun? Vira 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 vira. Bakın bu küçük tuzaktan bile kaç tane yakalandı. Kurşun iki buçuk milyon ha. Gel lan sen buraya. Kaç tane var? Abi en büyüğünü gitti. Bir tane daha en büyüğü gitti. İki. Cıbıl cıbıl. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on. on bir, on iki tane var kardeşim gördüğün gibi. Hepsi aynı cins bunlar. <laughs> Atıyorum.
Atın abi.
Oho. Nereye gitti o iple? Ha, burada. Kardeşim tamamız bakın. Var mı eklemek istediğin? Beni tebrik et etmek istersin.
Tebrik ederim.
Kendimize bakıyoruz. Denedik, başardık kardeşim, gördün mü?
Evet.
Denemeden başarılmıyor.
Ben bir manzara göstermek istiyorum. Bakın şurada bir tane çadır var. Tam ortada minicik görünüyor. Manzara çok iyi. Gökyüzü açık. Çok az bulut var. Ama bugün son gün. Kahvaltı edip gideceğiz.